Osmaniye niye il bir kere? Yani il olmasının ne vasfı var? Osmaniye şimdiye kadar ilçe olsaydı Türkiye hangi değerini kaybederdi? Ne gibi bir eksilme olurdu refah seviyemizde? Yani niye il yapmışlar ki Osmaniye? Abi itperestleri kollayan Cumhurbaşkanı danışmanı görevden alınmış. Vallahi Tayyip'in bazı söylemleri var ama adım atacağını zannetmiyorum bu sokak köpekleri meselesinde. Çünkü aynı lafları sığınmacılar için de, kaçaklar için, kaçak göçmenler için de diyor. Bizim tavrımız bellidir, taviz vermeyiz, sınırlarımız güvenli diyor. Ama bu demeci verdiği sırada üç bin tane Afgan Türkiye'ye girdi. Hani yani Tayyip'in dediğini yaptığı nerede görülmüş? Zannetmiyorum Tayyip'in de bu sokak köpekleri problemine el atacağını. A B tebrik etti en çok mülteci bulunduran ülke olduğumuz için. Trolledin mi gerçek mi bilmiyorum. Gerçek de olabilir. Biz şu an zaten Avrupa yüzünden bu kadar mülteciye sahibiz arkadaşlar. Niçin Yunanistan, Bulgaristan sınır kapısı açılmıyor da bunlar rahat rahat gidemiyor? Neden botları batırılıyorsa o yüzden. İstemiyorlar. Türkiye tampon bölge onlar için. O mülteciler bize geleceğine, Avrupa'ya geleceğine sizde kalsın. Türkiye'de takılsınlar diyorlar. üç beş sakal dağıtıyorlardır ki o sakallar kime nereye gidiyor kim bilir. Bakın şunu unutmayın, eşitlik meşitlik, tüm insanlar eşittir falan diye iyi şeyler olsun kötü şeyler olmasın ideolojileriyle beyninizi yıkamayın. Mainstream tiplerin demagogluğuna kanmayın. Alt kültür vardır, aşağı kültür vardır ve üst kültür vardır. Mutlaklar vardır. Her şey görelilik değildir. Her şey farklı değildir. Üstün vardır, aşağı vardır. Sen üstünle aşağıyı farklı diye eritirsen olmaz. Farklı aynı seviyede olan biri laciverttir, biri turuncudur. Tamam, farklıdır bunlar dersin. Ama lacivert burada, turuncu buradaysa ben buna farklı demem. Bir aşağılık üstünlük var. Üremek ve göç etmek dışında başka bir şey üretmeyen bir millet. Sürekli kabul bekliyorlar. Biz de sizin ülkenize gelelim. İyi de moruk, farz et ki ben İtalya'yım. Benim binlerce yıllık kültürüm var. Bu şu anki medeniyet seviyeme ben binlerce yıl sonunda ulaştım. Senin ne katkın var bu medeniyette de? Buna konacaksın, bundan faydalanacaksın. Hayırdır? Bu hakkın nereden geliyor? Ya bir ülke üzerinde yaşadığı insanlarındır. Çünkü o ülkeyi, o medeniyeti inşa edenler o insanlardır. Birisi gelip senin malına konarsa ben de burada yaşayacağım ha derse senin malını gasp ediyordur. Ülke de bir mülktür arkadaşlar. Ülke mülktür. Kamu mülküdür. Tüm insanların, o ülkede yaşayan tüm insanların mülküdür. Akıl alır gibi değil ya. Akıl alır gibi değil.
Gerçekten akıl alır gibi değil şu durum. Sanat sepet camia hakkındaki görüşümü bilirsiniz benim. Delikanlı bir ablamız çıktı. Farah Zeynep Abdullah Yılmaz Güney'e laf etmiş. Bu hakim öldüren bilmem ne, katil, kadın düşmanı, kadın döven birisi. Nesini savunuyorsunuz diye. Ailesi dava açmakla tehdit etmiş Farah Zeynep'i. Farah Zeynep Abdullah da tweet atmış. Tamam dava açın ama hakimi öldürmek yok. Headshot. Çok şaşırdım. Yani sanat sepet camiaya zerre güvenim yok ama işte yüzde bir aklı başında adamlar var yine de. Çok güzel. Ve şunu söyleyeyim. Yani Yılmaz Güney'e laf etmek, solculara laf etmek, malum Dersimli Kürt tayfaya laf etmektir. Bunları karşısına almayı göze alıyor kadın. Hani Disney'e iki laf edemediler ya, o kadar ünlü. Atatürk konusunda Disney denen oluşuma laf edemediler ya, al. Bak bu koskoca bir <clears throat> lobiyi karşısına alıyor bu kız. Yeter, her, her şeyin bir sınırı var koyayım diyor ve karşısına alıyor. Bravo ya. Bravo. Maşallah. Suriyeli bir kadın İstiklal Marşı okunmasına laf etmiş bugün. O halde girsin ülkesine kendi marşını okusun. Burası Türkiye Cumhuriyeti, marşı İstiklal Marşı'dır. İşine gelmiyorsa yallah. İpneye bak. Ev sahibini kovuyorlar bir de. Yavuz hırsız ya. Bu şey olayı vardı bir ara. Amerika'da sporcular, böyle mor saçlılar ve zenciler, onların Amerikan marşı okununca ayağa kalkmıyorlardı. Oturarak protesto ediyorlardı böyle. Bize de gelecek galiba bu olaylar. Bakalım. Yarın öbür gün Suriye kökenli bir sporcu bir atletizm yarı müsabakasından önce İstiklal Marşı okuduğunda ayağa kalkmayacak belki de. Arkadaşlar bu insanlar parti de kuracaklar. Siz daha durun, bu hep şu an geçiş aşamasındalar. on beş milyon tane Arap var bu ülkede. Suriyelisiyle Afganıyla bir sürü. Bunlar parti de kuracak. Ve oy oranı yüksek bir parti olacak. Daha durun. Daha bunları meclise taşıyacaklar. A K P var zaten, Suriyeli partisi. Belki de o yüzden gerek görmüyorlardır, evet. Yani A K P adamların burada kalıp üremeleri için her türlü kolaylığı yapıyorlar. Ben şeyi yeni öğrendim. Başımdan aşağı kaynar sular dö- döküldü. Şimdi normalde bu insanları senin entegrasyona zorlaman lazım. Bazı zorluklar çıkarırsın, entegre olacaksın diye. Bu iş ne olur budur. Hep böyle yapılmıştır. Ama Araplar doğurdukları çocuk başına ödenek alıyorlar, para alıyorlar sürekli. Ya üremeye teşvik var adamlara, anladın mı? Hani senin alamadığın ödeneği o alıyor çocuk doğurunca. Hani biz bu ülkede istenmiyorsunuz diyoruz ya Suriyelilere. Bize götleriyle gülüyorlar çünkü onlar öyle haklara sahip ki. Esas istenmeyen Türkler. Onların hayatının kolaylaşması için bir sürü yasa var, şu var, bu var. Kim istenmiyor ülkede? Biz istenmiyoruz.
İmkanı olan gitsin arkadaşlar. Bu ülkede gelecek yok, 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 yok. Ben milliyetçilikten yıllar önce vazgeçtim. Vatanseverim diyordum. Galiba vatanseverlikten de vazgeçeceğim. Çünkü bırakmadılar içimde. Vatanı müdafaa etme arzusu bırakmadılar ki. Vatan mı kaldı? Vatan mı kaldı? Bir tek sevdiklerim önemli benim için. Vatan mı kaldı yani? Neyini savunayım? Öyle deme ya. Ne yapayım? Bu bir his. Hisler insanın elinde değildir. His, arzu bunlar insanın elinde olan şeyler değildir. Öyle hissediyorsan öyle hissediyorsundur. Kendini terbiye etsen de değiştiremezsin hislerini. Benim vatanperver hislerim gittikçe eriyor. Azalarak yok olacak bu gidişle. Çünkü ülkenin her kesiminden nefret ediyorum. Siyasetçisinden, sanatçısından, gazetecisinden, Twitter'da reyting için boktan boktan şeyler yazan dümbeleklerinden, yani alayından nefret ediyorum ben bu ülkenin. Daha nasıl vatansever olayım ki? Ne ki vatan? Toprak mı? Toprağa mı aşık olayım? Atatürk şu çağda doğsaydı bence girişmezdi bu işlere, biliyor musunuz? Değmez derdi. Zeki de adam, atardı kapağı Avrupa'da bir ülke. Yaşardı yani. LinkedIn hesabı olurdu atamın. Vallahi girişmezdi, değmez derdi yani. Değmez sahiden, şu ülkenin tablosuna bakın arkadaşlar. yirmi yıldır şu iktidarın yaptıklarına ve muhalefetin yaptıklarına bakın. Ağzımıza sadomazo topu koymuşlar, ellerimizi bağlamışlar, bizi domaltmışlar, sikiyorlar. Adam Kavala neden içeride diyor. Muhtarlık bakanlığı kuracağım diyor. Abi ama sikiyorlar beni. Ya bir dur, esnaf bakanlığı kuracağım. Abi gidin derken yanlış düşünüyorsun. Gidenlerin Afganlardan ne farkı var? Onlar da gittikleri yerin Afganı. Afgan'ın, Arap'ın, şuyun, buyun ayak takımı geliyor buraya. Biz oraya nitelikli adam gönderiyoruz. Almanya'ya çatır çutur doktor gönderiyoruz. Baş üstünde tutuyorlar. İnsani muameleye tabi tutuluyorlar. İnsan gibi yaşıyorlar. Ya böyle kıyas mı olur Allah aşkına ya? Biraz biraz düşünür insan ya. Yazmadan önce biraz düşünür. Neyle neyi kıyasladın ya? Bir sürü ünlü şirketin C E O'su da Hintli. Ama öbek öbek Hintli göçü isterler mi? Hayır. Toplarlar toplama kampına. Ya gemiyle geri gönderirler ya da tararlar amına koyayım. Hayatta en başarılı olduğu alan suç işlemek olan bir Arap kaçak göçmen ile Almanya'ya beyin göçü yapmış bir doktoru, bir mühendisi nasıl kıyaslıyorsun ya? Kafanız sadece bir değişkenli denklemleri anlayabiliyor ya. Abi X'in yanında Y'yi, Z'yi de koysana ya. Başka değişkenler de var ama.